Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. E C M F akşam güncellemesiyle e, karşınızdayız arkadaşlar. Evet, e, gerçekten <clears throat> on Aralık'tan sonra itibaren, itibaren arkadaşlar e, şu, şu ana kadar görülmüş gerçekten en anormal e, ılık havalı sıcak hava dalgası arkadaşlar diyebiliriz. E, gerçekten kış ayına göre çok anormal bir sıcaklık artışı bekleniyor arkadaşlar. E, gerçekten bu kadar, bu kadarını ben şu zamana kadar pek e, görmemiş olabilirim arkadaşlar. Yani şöyle bir görüntü arkadaşlar, gerçekten efsane, e, görüyorsunuz. E, o, artık soğuk havanın arkadaşlar e, yani soğuk havaya bakmamıza bile gerek yok. Çünkü burada e, önemli olan sıcak hava görünüyor arkadaşlar. Özel ayın sekizinden dokuzundan itibaren arkadaşlar özel e, Afrika üzerinden dalga dalga sıcak havalar bekleniyor ki onu gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten e, Afrika'nın tamamında böyle bir kuvvetli bir sıcak hava atağı gelişmesi bekleniyor ve soğuk hava iyice inceliyor arkadaşlar kuzeyde. E, gerçekten çok e, ciddi bir sıcaklık artışı arkadaşlar. E, yani inşallah hayır olsun diyelim. Gerçekten bu zamanda pek e, rastlamadığımız bir sıcak hava dalgası e, on Aralık'tan sonra bekleniyor. E, birçok model zaten G P S günlerdir gösteriyor arkadaşlar. Şu an E C M F de göstermeye başladı bu sıcak hava dalgasını. Gerçekten çok ciddi bir sıcaklık artışı e, bekleniyor arkadaşlar. Evet, kuzeyden de soğuk havalar arkadaşlar. E, kutuplarda bayağı birikiyor. E, yani bir blokaj var aslında arkadaşlar. Bu sıcak hava nedeni de bu blokaj. E, yani kuvvetli kuzeyli rüzgarlar arkadaşlar kutuplarda e, şöyle güneye doğru iniyor ve güneyden de arkadaşlar alçak basınçla evvelallah bize doğru Afrika üzerinden sıcak hava adeta e, püskürüyor arkadaşlar. Öyle diyelim evvelallah. E, şu anda öyle görünüyor. Evet, e, bir de rüzgar durumuna bakalım arkadaşlar. E, bu inşallah şu sıcak hava yakından takip edeceğiz. Herkes soğuk hava bekliyor şu an arkadaşlar. Biz sıcak hava haberi verelim. Gerçekten ciddi bir sıcak hava haberi veriyoruz arkadaşlar. E, herkes soğuk hava haberi vere dursun. Eyvallah arkadaşlar, biz burada gerçekleri konuşuyoruz. E, sıcak hava bekleniyor. Özellikle sekiz dokuzdan itibaren gerçekten sıcak arkadaşlar. Yani sıcağa yakın bir hava diyebiliriz. E, şöyle rüzgar durumuna bakalım. Özellikle arkadaşlar sekiz dokuz gibi lodos e, bayağı sert olabilir. Marmara'da, Ege'de, İç Anadolu batısında ve Karadeniz arkadaşlar. Şöyle evet, Samsun, Sinop çevresinde de ayın dokuz onu gibi kuvvetli lodos e, bekleniyor arkadaşlar. Bakalım e, Avrupa'da durum nasıl? E, evet, Avrupa'ya da bakalım arkadaşlar.
Gerçekten çok ciddi bir e, değişik bir havalar yaşıyoruz arkadaşlar. İnşallah hayır olsun diyelim. Evet, yani geçen seneki gibi değil arkadaşlar. Aslında e, bu sefer İspanya'nın doğusundan ilerleyen, güneyden ilerleyen alçak basınç dalgaları çok kuvvetli. E, bu da bize arkadaşlar evvelallah Afrika'dan sıcak hava olarak ve kuvvetli rüzgarlar olarak yansıyor. Yani şu gördüğünüz arkadaşlar şu bölgede alçak basınçlar çok şiddetli olduğu için e, oradan rüz- şiddetli rüzgarlar arkadaşlar e, kuvvetli sıcak hava dalgası evvelallah Afrika üzerinden resmen e, bize doğru arkadaşlar e, patlıyor diyebiliriz yani. Evet, ayın, ayın onundan sonra arkadaşlar gerçekten ciddi bir şekilde Akdeniz ülkelerinde ve Türkiye'de arkadaşlar lodos çok kuvvetli güneyli rüzgarlar bekleniyor. Evet, ardı ardına arkadaşlar kuvvetli lodos fırtınaları bekleniyor ayın e, sekizi dokuzundan itibaren. Şu an G F S'ye de bakalım. Yani uzun süre bir lodos, e, lodoslu günler arkadaşlar bizi bekliyor. Lodoslu ve ılık, hatta sıcağa yakın havalar arkadaşlar. Yani sıcak bile diyebiliriz hatta. Evet, şu an iki tane çok şiddetli lodos fırtınası bekleniyor arkadaşlar. İki dalga şeklinde. Biri onun, biri onun on beşi gibi e, G F S'ye göre iki, iki kuvvetli sıcak hava dalgası ve lodos fırtınası çok şiddetli bir şekilde bekleniyor arkadaşlar. E, inşallah heyecanla takip ediyoruz. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. İnşallah öbür kanalımızda saat on bire çeyrek kala canlı yayınımız var. Bekleriz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hayırlı cumalar. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.